Sen her şeye rağmen çok kıymetlisin. Seni seviyorum. Seni olduğun gibi kabulleniyor ve sana saygı duyuyorum. Yaşadığım bütün badireler, geçirdiğim bütün travmalar seni daha da güçlü bir birey yaptı ve hayat yolundaki mücadelene seni hazırladı. Sen her şeyinle sevilmeye layık, değerli, şahsına münhasır ve biriciksin. Senin ben amına koyayım. Tamam mı? Önce adam ol, sonra kendini övmeler. Bir bok yap, önce bir bok yap. Tamam. Siktir ne?